Sen şundan geldim.
Her şey yani bu kar kıyafeti, bu da kardan kıyafet. Her kar yağdığında çocuklar olsun, esnaf olsun, bu sene ne yapacaksın diye merak ediyorlar. Biz de her seferinde değişik şeyler yapıyoruz. Çocukluğumuzu yaşamak için, milleti mutlu etmek için, millet resim çektirdiği için hoşuma gidiyor, onun için yapıyoruz yani. Gelip bakıyorlar, telefon açıyorlar, sosyal medyadan merak ediyorlar, resim istiyorlar. Yani her sene değişik bir şey istiyorlar yani. Halk alıştı, evet. Her sene bir şeyler istiyor çocuklar olsun. Daha önce Şerife Bacı'yı yaptım. Ondan sonra Atatürk heykelimiz vardı. Ondan sonra Nasrettin Hoca'yı yaptım. Var yani aslan resimlerim, heykellerim falan var yani. Bu sene de Azdavay'ın 600 yıllık bayan kıyafetini resmetmeye çalıştım. Elimden geldiği kadar bu kadar yaptım yani. Görenler teşekkür ediyor, hayranla bakıyorlar, fotoğraf çektiriyorlar yani.
600 yıllık kıyafetimizi hala giymeye devam ediyoruz. Bu kültürümüzü devam ettiriyoruz. Buradan geçerken de Tacettin Kömür Bey'in yaptığı kardan heykeli gördüm. Çok hoşuma gitti. Yanında fotoğraf çekilmek istedim.
Güzel bir şey. Arkadaşımız da elinden geliyor bu işi. Özenerek yapıyor.